Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir kış yemeği olan kıymalı, nohutlu, zeytinyağlı kuru bamya yapacağız. Gerçekten efsane bir lezzet. Biz kıştan bu şekilde alıp bu şekilde iplere geçiriyoruz. Kurutuyoruz. Sonra bir kapta muhafaza ediyoruz. Daha sonra bu şekilde çıkarıyoruz. Kaynatıyoruz ve yemek yapıyoruz. Siz dondurabilirsiniz ama bu şekilde kurumuşu da ayrı bir lezzet oluyor. İsterseniz şimdi tarifine geçelim. Bu şekilde benim bamyam 200 gram kadar kuru bamya. Üzerine şimdi sıcak suyumu koyacağım kettle'ımdan. Bu şekilde üzerini basacak kadar sıcak su kullanacağım. Çünkü ne kadar su koyarsanız o kadar yukarıya doğru şişer. Şimdi bu bamyam kaynayacak. Hafif bir yumuşayınca alacağım. Çünkü biraz da yemeğin içinde pişecek. Şimdi ocağıma alıyorum. Şimdi bamyamı ocağıma aldım. Şöyle bir üzerine basıyorum. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Bu şekilde hafif yumuşayana kadar kalacak. Daha sonra üzerinden alacağım. Kapağını da kapatıyorum bu şekilde. Hafif yumuşayınca alacağım. Bamyamız 2-3 dakika bu şekilde suda kaldı. Daha sonra bu şekilde yarım tane limonu içerisine sıkıyorum ki yapışkanlığını alsın. Limon tuzu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Bamyaya fazla kaşık vurmayın. Bamyaya kaşık vurulmaz. Bu şekilde ağzını kapatacağız. Yumuşamasını bekleyeceğiz biraz daha. Şimdi bamyalarım bu şekilde haşlandı. Yaklaşık 15 dakika kadar haşladım ben. Bu şekilde kaşıkla kesinlikle karıştırmayın. Bamyaya kaşık vurulmaz çok fazla. Şimdi bamyalarımı alıp iplerinden çıkartacağım. Başta neden iplerinden çıkarmamıştık? Çünkü çok zor çıkardı, çıkmazdı. Bu şekilde kaynayınca kayıp kendiliğinden çıkıyor. Şimdi iplerini çıkaracağım. Bamyalarım haşlanmıştı. Altını da kapatmıştım zaten. Şimdi bamyalarımı borcama alıyorum bu şekilde.
İplerini çıkaracağım aldıktan sonra. Bu şekilde daha kolay oluyor. Siz de mutlaka kuru bamyayı bu şekilde denemelisiniz. Bamyamı çıkardım. Bu şekilde borcama aldım. Şu an görüyorsunuz duman çıkıyor. Çok sıcak. Bir 5 dakika kadar soğuyacak. Daha sonra iplerinden çıkaracağım. Hafif soğudu. Bu şekilde iplerinden çıkarıyoruz. İplerinden çok zorlanıyoruz. Bu şekilde haşlanınca daha rahat çıkıyor. Siz de mutlaka kuru bamya yemeğini denemelisiniz. Kış sofralarının vazgeçilmezi. Bu şekilde tüm bamyalarımızı iplerinden çıkartacağız. Şimdi bamyalarımı bu şekilde iplerinden çıkardım. Bir sudan geçirdim, ılık bir sudan. Bu şekilde tane tane oldu. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. Bamyalarımız hazır zaten. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Şimdi bamyalarımı pişirme aşamasına geçiyorum. Bamyalarımı tane tane çıkardım iplerinden. Dinlendirdim, hazır. Şimdi 300 gram kadar iri kıymam var. 4 adet domatesim var. 5 adet kuru biberim var. Bu kuru biberleri biz yazdan alıp kış için saklıyoruz. Haşlanmış suda beklettim. Daha sonra doğradım bu şekilde. Bamyalarımdan sonra ekleyeceğim. 2 adet orta boy soğanım var. 2 kase kadar nohutum var. 4 yemek kaşığı karışık salçam var. 2 yemek kaşığı biber, 2 yemek kaşığı domates. 3 diş sarımsağım var. 2 yemek kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı karabiber, yarım yemek kaşığı limon tuzum var. Bu şekilde yarım da limon kullanacağım. Burada da bamyalarım hazır. 2 adet kapya biberim var. Bunu kıymamdan sonra ekleyeceğim. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Şimdi ocağımın altını yaktım. Yağımı ekliyorum. 1,5 su bardağı zeytinyağım var. Şimdi bu şekilde soğanlarımı ekleyeceğim. Soğanlarımı ekledim. Bu şekilde soğanlarım biraz kavrulacak. Daha sonra kıymamı ekleyeceğim. Mutlaka siz de denemelisiniz bu yemeği. Dondurulmuş bamya ile yapılan yemek de var ama kuru bamyanın her zaman lezzeti farklı. Şimdi soğanlarım biraz kavrulacak. Daha sonra kıymamı ekleyeceğim. Şimdi soğanlarım kavruldu bu şekilde. Kıymamı ekleyeceğim içerisine.
Benim kıymam 300 gram kadardı. İri kıyma kullandım. Şimdi soğanlarım bu şekilde kıymamla beraber kavrulacak. Daha sonra kapya biberimi ekleyeceğim. Hafif soğanımı kıymamla kavurdum. Şimdi 2 adet kapya biberimi bu şekilde içerisine ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Şimdi bu şekilde kıymamla soğanımı, biberimi kavuruyorum. Şimdi domatesimi koyacağım içerisine. Bu şekilde 4 adet domatesim var. Bu şekilde kavuruyoruz. Domatesimizi bu şekilde kıymamızla, biberimizle, soğanımızla kavuruyoruz. Domatesimiz yumuşayacak. Yumuşamasına dikkat ediyoruz. Daha sonra baharatlarımızı, salçamızı ekleyeceğiz. Ben bu yemekte nohut kullanacağım. Nohut tercih etmeyen de oluyor ama nohutla bir farklı oluyor bamya yemeği. Bu şekilde domateslerim kavrulacak. Daha sonra salçamı, baharatlarımı ekleyeceğim. Siz de mutlaka kuru bamya yemeğini denemelisiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Deneyince inanamayacaksınız lezzetine. Şimdi içerisine 3 diş sarımsağımı ekliyorum bu şekilde. Domateslerim hafif bir yumuşadı. Biraz da bamya ile beraber pişeceği için bu şekilde oluyor. Şimdi salçamı ekliyorum. Salçam 4 yemek kaşığı. Biz salçayı karışık çıkarıyoruz. Domates biberi karıştırıyoruz. Siz de 2 yemek kaşığı biber, 2 yemek kaşığı domates salçası kullanabilirsiniz. Bu şekilde salçamızı da ekledik. Limon tuzumuzu ekliyoruz şimdi. Karabiberimizi, tuzumuzu. Tuzumuz 2 yemek kaşığı kadardı. Karabiberimiz yarım yemek kaşığı. Limon tuzumuz da yarım yemek kaşığı kadardı. Limon sıkacağım için. Bu şekilde biraz kendi kendine kavrulacak. Şimdi bamyalarımı ekliyorum. Bamyalarımı ipten çıkardım. Tane tane oldu. Bu şekilde içerisine ekliyorum. Şimdi hafif bir karıştıracağım. Bamyaya çok kaşık vurulmaz. Gidip gelip karışacak bir yemek değil. Bu şekilde.
Bu benim 5 adet kuru biberim. Söylediğim gibi haşlamıştım, doğradım. Yazdan kış için saklıyoruz. Bu da ayrı bir lezzet veriyor bamyaya. Şimdi bu şekilde biberimizi koyduk. Şimdi üzerine sıcak su ekleyeceğiz bamyalarımızın daha iyi pişmesi için. Bu şekilde üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyoruz. Bu şekilde çok da eklemiyoruz. Üzerini bastıracak kadar ekliyoruz. Şimdi içerisine 2 kase kadar olan nohutumu bu şekilde ekliyorum. Nohutumu da içerisine ekledim bu şekilde. Nohut tercih etmeyen de oluyor. Ama nohutla denerseniz daha da güzel oluyor bamya yemeği. Şimdi bu şekilde malzemelerimizi koydum. Kapağını kapatıyorum üzerine. Limonumuzu da biraz piştikten sonra sıkacağım. Şimdi bamyam pişti. Bu şekilde çok güzel oldu. Kaşık vurmadığım için bu şekilde tüm tüm kaldı. Rengi, kokusu harika. Mutfağı mis gibi kokular kapladı. Umarım siz de tarifimi denersiniz. Şimdi içerisine yarım adet limon sıkacağım. Bu sizin tamamen tercihinize kalmış. Limon tuzunu koyduktan sonra tadına tuzuna bakın isterseniz, tercih ederseniz ekleyin. Biz ekşi çok sevdiğimiz için bamyayı bu şekilde tercih ediyoruz. Yaklaşık yarım saattir bu şekilde bamyam ocakta. Şimdi altını tamamen kapattım. Şimdi servise hazır. Çok güzel oldu. Umarım siz de tarifimi denersiniz. Şimdi sunum tabağına geçiyorum. Mükemmel oldu. Bamyalarımız bu şekilde tüm tüm. Çok kaşık vurmadığımız için bu şekilde kaldılar. Siz de bamya yemeğinizi yaparken kaşık vurmamaya özen gösterin. Yemeğimizin rengi, kokusu harika oldu. Şu an muhteşem kokusu odayı kapladı bile. Umarım tarifimi çok beğenmişsinizdir. Siz de bu şekilde yazdan alıp kış için bamyalarınızı kurutursunuz. Sonra da bu şekilde bamya yemekleri yaparsınız. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.